Hayatım, ben bir tuvalete gidiyorum.
Tamam, arabada bekliyoruz.
Mustafa'm ben de bir gidip hemen geliyorum.
Sen beni daha ne kadar oyalayacaksın acaba?
İstediğin şey 3 günde olmuyor ya.
Onun ben de farkındayım ama asıl ben sana şaşırdım. Normalde atmaca gibi kadınsın, 2 günde halledersin diye düşündüm ama...
Ben sana söyledim. Zaman lazım.
Merak etme, boğazını sıkacak halim yok. Ama işte ben de böyleyim. Bir şey olacak dediğim zaman olmazsa bana gelmeye başlıyor.
Öterim diyorsun yani.
Işıl, senin bu zarif güzel kadının altında yatan kenar mahalle hırçınlığın var ya. Bak o kadar seksi ki. Sen bu zarifliği git Apo'ya yap. Benim yanıma geldiğin zamansa böyle hırçın, argo margo ne varsa bas gitsin. Daha gerçek, daha samimi.
Tamam Asil. Tamam uzatma. Sadece biraz zaman. Bekle.
Bir hafta. Bir hafta sonra o hisseler elimde olsun, yoksa görüntüler başkasının elinde olur.
Allah seni kahretsin. Minyatür bela. Bunlar çok büyük işler çeviriyor. Mustafa'mı anlatsam bir dert, anlatmasam bir dert. Allah'ım ne olur şu kuluna yardımcı ol, ne olur ya Rabbim. Amin.